Herkese selam dostlar. Bugün nasıl günlük otuz euro gelir elde edebiliriz videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Fiverr üzerinden kullanıcı hesabı nasıl açılır, Canva'dan tasarımlarımızı nasıl yapabiliriz gibi detayları ele alacağız. Şimdi dilerseniz Fiverr'dan kullanıcı açma kısmına girelim. Gördüğünüz gibi sağ üst kısımda bizi karşılama ekranı bulunuyor. Buradan biz buna tıklayacağız ve Google ile devam etme seçeneğine basacağız. Lakin ben bunu yaptığım için şimdilik Join kısmına tıklayıp ben bir profilime giriyorum. Profile tıkladım. Buradan gerekli adımları doğrulamam gerekiyor. Size de böyle ekran gelecek Google servisinden sonra. Biz burada satıcı ol kısmına tıklayacağız. Bu kısma tıklamıyoruz çünkü bu kısım hem alışveriş yapmak için hem de satıcı olmak için. Lakin biz sadece satıcı olacağız bu kısımda. O yüzden sağ kısımdaki bölüme tıklayıp devam ediyoruz. Buradan satışa başla diyoruz. Gelen ekranda size böyle bir ekran gelecek. Bunlardan ileri seçeneğini seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bizi profilimizin gerekli bilgileri doldurmamız için ana profil kısmı karşılıyor. Burada verilen isim, soyisim, kullanıcı adı, profil fotoğrafı ve sizin profilinizde kişilerin göreceği açıklama simgesi ve dilleriniz görünüyor. Burada gerekli bilgileri doldurduktan sonra hemen biz de bir profil fotoğrafı ekleyelim. Bu arada bu açıklama kısmını ben ChatGPT üzerinden yaptım. Sizin de buradan yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bir paragraf aldım ve bunu daha da siz genişleterek daha güzel bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben şu an videoda olduğum için çok fazla uğraşmayacağım. Ve geldik, buradan devam et seçeneğine tıklıyoruz. Şimdi sizi burada meslek kısmı karşılıyor. Buraya tıklayıp grafik ve design kısmını seçiyoruz. Buradan seçeceğimiz bölümler grafik for streamers, web site dizaynı ve sosyal medya dizaynı gibi seçenekleri seçeceğiz. Bunların tabi ilerleyen süreçlerde ekstra seçenek de seçebiliriz. Lakin şu an bu üç seçeneği seçmemiz bizim için yeterlidir. Buraya gelelim. Yıl olarak tavsiyem iki bin on sekiz ila iki bin yirmi dört arasını seçmeniz. Burada skill kısmı yer alıyor. Hemen buraya herhangi bir skill yazmamız yeterlidir. Ben bunu yazayım. Şimdilik ekleme yapalım. Bunları siz daha detaylı yapmanız gerekiyor. Onları da nasıl yapacağınızı zaten ilerleyen süreçlerde göstereceğim veyahut girip buradan kendiniz araştırma yaparak devam edebilirsiniz. Bu arada bu iki kısım zorunludur. Lakin bunlar zorunlu değil. İsterseniz daha dolu olması için, daha detaylı olması için buraya ekleyebilirsiniz. Sertifikanız olsun, web siteniz olsun. Buradan devam et seçeneğine tıklıyoruz. Burada bizi iki farklı doğrulama yöntemi karşılıyor. E-mail olarak doğrulama ve Burada bizi iki adet doğrulama yöntemi karşılıyor. Birinci doğrulama yöntemi e-mail kısmı, ikincisi telefon numarası kısmı. Lakin biz mail olarak girdiğimiz için buradan devam edebiliriz. Siz tabii ki daha güvenilir bir satıcı olmak için burada telefon numarası eklemeniz gerekiyor. Buradan ileri butonuna tıkladık. Gördüğünüz gibi şu an yüzde seksen olarak doğrulandı diyor. Burada yani yapmanız gereken şey telefon numaranızı girdiğiniz zaman daha detaylı bir doğrulama sağlayacaktır. Evet, ben burada telefon numaramı doğrulayıp geldim. Sizler de doğrulama yapabilirsiniz. Zaten kısa ve hızlı bir adım. Buradan devam et diyoruz. Gördüğünüz gibi bizi bir ekran karşılıyor. Burada isterseniz yirmi dolara premium bir hesap olarak başlayabilirsiniz. Lakin ben önermiyorum. Hani yani şu anlık gerek yok aslında. İlerleyen süreçlerde yapılabilir. Lakin biz buradan bir gig oluştura tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bizi ana bir ekran karşılıyor. Burada gerekli bilgileri girmemiz lazım. Gördüğünüz gibi başlık metni, kategori, etiketlere, yani anahtar kelimelere gireceğiz etiketler kısmına. Burası önemli. Lakin İngilizceyi çevirmemiz lazım. Çünkü İngilizce olarak yazmamız lazım. Rastgele bir kelimeler yazıyoruz burada. Gördüğünüz gibi on beş karakterli bir başlık istiyor bizden. Bunu rastgele kelimelerle dediğim gibi yazabilirsiniz. Lakin burada ben videoda hızlı olsun diye böyle yapıyorum. Siz buraya daha detaylı ürününüzle alakalı başlık girmeniz lazım. Gördüğünüz gibi grafik design kısmına tıkladık. Buradaki bizi alt kategoriler ve üst kategoriler karşılıyor. İlk baş buradan üst kategorilerden menü kısmını seçmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi aşağıya doğru indim. Sosyal medya design kısmı var. Lakin biz menü dizaynı seçeceğiz. Buradan herhangi birini seçmeme butonu aktif olması lazım. İsterseniz siz aşağıdaki yerlerden de seçebilirsiniz. Lakin hiçbiri seçili olmazsa hepsini komple kapsıyor anlamına geliyor. Aşağıya inip buraya güzellikle alakalı bir anahtar kelime, menüyle alakalı bir anahtar kelime, restoranla alakalı veyahut işte hamburger, daha detaylı anahtar kelimeler ile siz de yapabilirsiniz. Lakin ben şu an bir anahtar kelime girdim ve devam etmeyi tıkladım. Gördüğünüz gibi burada bizi Shutterstock Media kısmı karşılıyor. Hemen Türkçe yapalım siz de anlamanız için. Burada stok görsel ekleyebilirsiniz. Lakin bunun için Shutterstock Media kısmını kullanmanız lazım. Lakin ben bunu önermiyorum. Hani gerek duymuyorum işin açığı. Burada gördüğünüz gibi temel, standart ve premium paketler yer alıyor. Buralarda bir önceki videoda gördüğümüz o kısımlar insanların, biz buraya başlıkları yazıyoruz ve açıklama metinlerini yavaşça girelim. İsterseniz ben gireyim, siz de benimle beraber izleyin ve devam edin.
Gördüğünüz gibi burada başlığımızı girdik, açıklama kısmını girdik. Ondan sonra teslimat süremizi yazdık. Revizyon, yani yeniden bir tasarım isterse diye iki seçeneğini seçtik. Buradan özel grafikleri seçiyoruz. Fotoğraf düzenleme, baskıya hazır. Yalnız bunlar premium seçenekler için de seçilmesi gerekiyor. La bunu unutmayın. Burada Shutterstock görseli seçmesi için rastgele bir fiyat girelim ya da girmemize gerek yok. Şimdi ikinci paketimizdeki yer alan kısmı tekrar aynı açıklamalarda yapalım. Yalnız burada üç farklı değil de tam tersi beş farklı. Burada revizyonları yeniliyoruz. Çünkü aşağıda zaten revizyonu iki yazmıştık. Revizyonumuzu tekrar iki yaptık. Şimdi üçüncü kısım premium kısım arkadaşlar. Burada biraz daha detaylı, yani biraz fazla revizyon, dosya türü ve kaynak kodunu vermemiz gerekiyor. Alt kısımları zaten değiştireceğiz. Burada teslimat süresini beş gün yapalım. Burada üç gün, burada da bir gün. Çünkü premium hissetmesi için ve hızlı bir teslimat alması için bunu bir güne çekmemiz lazım. Burada gördüğünüz gibi revizyonları düzenledik. Şimdi standart kısmı belli başlı şeyler eklememiz lazım ve bunu temel kısmından silmemiz gerekiyor. Gelin biz standardı ekleyelim. Burada bize sayfa sayısı diyor. üç dedik, yani üç farklı tasarım yapabiliriz anlamına geliyor. Burada da beş yaptık. Gördüğünüz gibi kaynak dosyasını premium kısımda seçtim. Geriye kalanları, yani premium ve standart kısımda seçtik. Geriye kalanı temel kısımda seçmedik. Buna dikkat edin. Burada fiyatlar ulaşılabilir olsun. Ek ayarlar diyor. Buraya herhangi bir ücret karşılığında, yani temel seviyede ücret söylüyor. Yani diyor ki işte mesela temel seviyede iki dolar daha fazla verirse bir sayfa daha kazanacak. Diğer türlü ekstra hızlı teslimat. Burada bir güne kaç dolar alacağınız yer alıyor. Gördüğünüz gibi ben bir güne burada iki dolar yazdım. Örnek veriyorum şu an. Örnek olarak gidiyoruz. Siz bunları daha yüksek yazmanız lazım. En kötü verdiğiniz tutarın on katı bir para almanız lazım ki devam edebilirsiniz. Burada ek revizyon diyor. İşte ek revizyon için kaç dolar bir ücret yansımasını istiyorsun. Ben şimdilik bir dolar yazdım. Lakin siz buna beş dolar yazabilirsiniz. Kaynak dosyası isterse, örnek veriyorum bu temel süreçteydi. Kaynak dosyası isterse yapabilirsiniz. Şimdi ChatGPT kısmına geldik. ChatGPT'den ilerliyoruz çünkü o açıklama kısmını yazmamız gerekiyor. Bir önceki videoda yer alan açıklama kısmını görmüştünüz zaten. Buraya şimdi bizim kategorimizdeki yer için yüz yirmi karakterli bir tasarım yazısı istiyoruz buradan. Gördüğünüz gibi ChatGPT bize tasarım yazısını verdi. Bunu kopyalayıp buradaki description kısmına yerleştiriyoruz ve ileri diyoruz. Şimdi bize açılan ekranda gördüğünüz gibi belli başlı burada seçenekler karşıladı. Türkçe'ye çevirelim, siz de görün. Eğer bir işletme için sipariş veriyorsanız sektörünüz nedir? Bunlar soru kısmı arkadaşlar. Buradan kişilere soru ekleyebilirsiniz ya da sizden müşteri olarak gelmek isteyenler burada size sorular sorabilir, kısa sorular. Biz burada rastgele bir hemen ekleme yapalım. Çünkü ekleme yapmazsak gördüğünüz gibi devam etmiyor. Hemen kısaca ben bir ekleme yapıyorum. Ve kaydet ve devam et dedik. Şimdi gördüğünüz gibi bizi grafik kısmı karşılayacak. Şimdi bu grafik kısmında arkadaşlar bizim yapacağımız tek şey kişilerin bizim mağaza sipariş kısmından ürünlerimizi görebilmesi. Bunun için Canva ekranına gideceğiz birazdan. Canva'da tasarımlarımızı yapıp geri geleceğiz. İsterseniz Canva ekranına hızlı bir geçiş yapalım. Evet, gördüğünüz gibi Canva ekranımıza girmiş bulunmaktayız. Buradan kategorimiz için hızlı bir tasarım yapacağız. Hatta yapmayacağız. Hazır tasarımları kullanacağız. Mevcut şablonda zaten burada tasarım kısmına girip food yazmıştık. Food'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burası premium bir kısım. Premium'u dediğim gibi bir ay ücretsiz deneyebilirsiniz. Bu sizin zaten işinize yarayacaktır. Farklı farklı hesaplardan da açarak bunu yapabilirsiniz. Burada hemen geliyoruz, bir tasarım seçiyoruz ve bunu direkt indir yapıyoruz. Çünkü zaten bu bizim kategorimizde kişilerin göreceği kısım. Direkt P N G olarak indiriyoruz. Hemen birkaç tane daha seçelim. Gördüğünüz gibi bunu da indirmemiz lazım. Hemen indirelim. Siz bu arada daha detaylı görselleri indirebilirsiniz. Bunlar zaten hala hazırda olan tasarımlar, yani gerçeklik dışı bir tasarım. Gerçeklik dışından kastımız buradaki yer alan bilgilerin çoğu doğru değil, deneme tasarımıdır. Siz de bunları ekleyebilirsiniz kategorilere. Şimdi güzellikle alakalı bir şablon seçelim buradan. Lakin güzellik yazmak yerine bunun İngilizcesi beauty yazarsanız daha çok işinize yarar. Hemen buradan bir tasarım seçtim ve tekrar P N G olarak indiriyorum. Bu indirdiğimiz dosyaları Fiverr üzerindeki kategori kısmına ekleyeceğiz. İsterseniz gelin beraber yapalım. Zaten ben şimdi Fiverr'a geldim, ekleyip geliyorum. Gördüğünüz gibi görsellerimizi indirdiğimiz kısımlara yüklüyoruz. Bunlar yüklenince bu bizim ana kategorideki müşterilerimizin gördüğü bir kategori olarak şekillenecek ve bu bir ürün olarak görünecek arkadaşlar. Birazdan zaten göstereceğim. İleri dedim. Burada bizi vergi için ek formlar karşılıyor. Biz burada A B D vatandaşı olmadığımız için burada hayır'ı seçmemiz gerekiyor ve aşağıdaki ticari bilgilerden bireysel, yani bir şirket olarak değil, bireyseli seçmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi onu mecbur yapmamız lazım. Aşağıdan verify olarak onaylamamız gerekiyor. Buradaki en üstteki kısmı seçeceğiz. Türkçe olarak çevireyim. Gördüğünüz gibi mesleğimin dışında, birincil işim veya mesleğimin dışında seçeneğini seçip devam ediyoruz. Buradan tekrardan Give yayınla dediğimiz zaman gördüğünüz gibi artık bizim ürünümüz Fiverr ekranında yayınlandı. İsterseniz gelin hep beraber Fiverr kategorisinden profilimize geçerek buna bir göz gezdirelim.
Evet, gördüğünüz gibi zaten bizi karşılayan ekranda Fiverr'da artık bizim aktif olarak ürünlerimizin sergilendiğini görebilirsiniz. Şimdi profil kısmına girelim isterseniz. Profil kısmına girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bize aktif olan ürünlerimiz sağ tarafta karşılıyor. İsterseniz aşağı kısımdan daha detaylı olarak görebilir ya da yenisini ekleyebilirsiniz. Lakin şu an biz burada tekrar Create New dediğimizde bizi aynı ekrana götürüyoruz. Biz şu an eklemeyeceğiz mevcut tasarımımıza. Birazdan isterseniz gelin bakalım. Evet, şimdi gördüğünüz yerde bizim tasarımımız var. Lakin şu an bir bakmayalım. Bizim eğer ürünlerimizi seçecek olurlarsa veyahut buradan ürün sipariş verecek olurlarsa gördüğümüz ekran tam olarak bu olacak. Aşağıya doğru indiğiniz zaman zaten burada sizi seçenekler, açıklama kısımları karşılıyor. Burada da gördüğünüz gibi bizim kategorimiz, yani ürünümüze listelediğimiz örnek tasarımlar yer alıyor. Bu örnek tasarımları Canva üzerinden yapabilirsiniz. Tabi burada dikkat edilmesi gereken tek konu güzellik için ayrı ve menü için ayrı kategori. Burada sağ tarafta Basic, Standard, Premium kategorimiz var. Önemli olan burada profil fotoğrafının gerçekçi olması arkadaşlar. Ondan önce bunu söylemem lazım. Burada fotoğrafınız daha gerçekçi olursa müşterilerin size iş verme olanağı daha da bir yüksek oluyor. Bunu dikkate alarak gerçek bir fotoğraf eklemenizde fayda var. Aşağı kısımlarda zaten açıklamalarımız yer alıyor. Gördüğünüz gibi burada bizim ekstra yaptığımız seçenekler var. Buradan sipariş ver dediğimizde kendimizin hesabı olduğu için sipariş veremiyoruz. Lakin siz bunu başka bir hesaptan deneyebilirsiniz. Şimdi geldiğimiz gibi profil kısmımız var. Tekrar bildirimler kısmı. Kişiler size sipariş verdiği zaman buradaki bildirimler kısmında görünecek. Bakın bunu unutmayın. Buraya her zaman sizin bildirimleriniz buraya düşer. Zaten bildirimler buraya düştükten sonra üstüne tıkladığınız zaman satıcının siparişlerini ve kişinin size vermiş olduğu bilgileri, daha detaylı ödeme yöntemlerini veyahut şöyle de bir durum var. Eğer ki siz siparişi aldınız, siparişi onayladınız, kişiye teslim ettiniz, sizin ödeme bildiriminiz burada geliyor. Buradan tıklayarak siz daha detaylı bir şekilde ödemenizi alabilirsiniz. Bu ödeme yöntemleri için de PayPal ve Payoneer hesabı lazım. Bitcoin hesabı da geçiyor ama bunu Payoneer olarak açıp sizin yapmanız daha önemli. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamanız benim için yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.